Göbekler içeri. E bir hareketlenme görmüyorum.
Erittik ya. Yok.
Tamam. on saniye sayıyorum. Bana değil, oraya bakacaksın. <laughs> Onlar ilginç.
Sanki bizden dalga geçiyormuşsun gibi.
Niye?
Kazan alacağız içeriden.
Ölme ya, çalmalı ya kazanınızı. Arka kapı var.
beş saat yol gideceğim ben.
Hayır, hayır, nereye gidiyorsun?
Hadi hadi lütfen ya.
çay, Çay hadi.
on. Ben bir dik durun arkadaşlar. on.
Sırıtmaktan ağzım ayrıldı ya.
dokuz. Dik diyorum, önüne bakıyor ya. Allah'ım ya. sekiz.
Evet hadi ya.
yedi. altı. Göz kırpmayın. beş. Nefes almayın. Mini kurbağa, mini kurbağa.
Bu ay nerede?
Dalga geçiyor değil mi? Bence dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor? Ben gidiyorum. Ya
Şu an fırını yaktım, karıştırıyorum. Nasıl pide yapacağım?
Ne pide yapacaksın, neyini?
Yavan, Boş pide, yavan pide.
Boş pide.
Hadi ya.
He, yapacağız.
İçine hiçbir şey olmayacak.
Yok.
Köfte koyacağız.
Hayat pahalı olduğu için fazla bir şey koyamıyoruz içine.
Şu anda bu araba bak, benim arabam söyledi şu anda bin yüz lira. Olur. Ben bıraktım geldim abi grubu.
Beğenmiyorsun çorbamı sen bana.
Güzel, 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 güzel. Beni öbür ablalar daha çok sevdi.
Ama sen de böyle hakaret gibi oluyor şu beğenmedim.
Ben çalışacağız değil mi?
Hep sen çalışıyorsun.
He.
Sadece, Emir komuta.
Sadece emir veriyorlar. Aynen. Şimdi ne yapacağım?
Ben ablayım, o da gelin ya. Ona böyle
Yazık kadıncağıza ya. Peynirli kıymalı pide mi?
Rabia, işim bitince gider ama sen peynir al da.
Görümcü olacak ya.
Ya bunlar elti melti şey görümce neydi kız?
Elti daha gelmedi.
Eltigemiz yok da.
Daha gelmedi. Elti manda da yok.
Bence çekmedi.
Burada kaldı biliyor musun? İnanmadı bize.
Evet, sevmem.
Tüh, gözleri kör olmuş. Burada teyze gelip çektin mi?
Koyunlarım ne
Bu bize yağ tuzlu biber koyalım mı?
Ya karıştır karıştır diyor.
Karıştır karıştır.
Karıştır, karıştır annem, karıştır annem.
Ünlü olayım, çıkacağım da televizyonuna.
He he he.
Ya karıştırdık, ateşi söndürdün ya.
Söndürmeyeyim be ben kardeş be, yanıyor be.